Sen bir baksana, bir bak, ben ağzımı açacağım çünkü. Gidip parayla, tövbe estağfurullah, bak benim ağzımı açmasın.
Bir şey demiyorlar ama sen.
Benle alakalı bak ben onu rezil ederim. O zannetmesin onun oturup kalktığı insanlarla ben oturup kalkıyorum. Tamam mı? Onunla alakalı bildiğim şeyleri burada söylersen bak burada hiç iyi şeyler olmaz.
Seninle alakalı hiçbir şey.
Benle alakalı bir şey bak söylerse sen izle yayını, bak ben onu nasıl burada beş paralık ediyorum, tamam mı? Benim popoma mı dert yanıyorlar bu sefer, kendi sıkıntılarını kalkıp bitirdiler. Bir şey desin. Erkek olan varsa bir şey der. Hadi bakalım. Beni de biliyorlar, onu da biliyorlar. Ben de onun oturduğu insanla oturmuşum, o da benim oturduğum insanla oturmuş. Bakalım kim kimle alakalı neyi çok daha fazla biliyor. Neyi çok daha fazla ortaya çıkarıyor. Hele bir bakalım. Tamam mı? Benim asabımı da kimse burada bozmasın. Kimseyle alakalı bir şey oturup söylemiyorsam, beni alakadar etmediği için, ilgilendirmediği için kimse de benimle alakalı yorum yapmasın. Herkes kendi sıkıntısını, problemini çözdü. Benim popoma bu sefer kalkıp dert yanmaya başladılar.
Melek gelse dedi ki Melek seni rezil edecek herkes görünüyor.
Bu ne ya? Hele kapatın siz de ortalığı karıştırmakta. Bunlar gelip ortalığı bence karıştırıyor.
Buraya da yazın. Buraya yazın. Melek siye sallayayım. Melek seni rezil Melek senin ifşalarını çıkaracak yazayım.
Değil mi? Bunlar ortalık. Bunlar zaten, bunlar ben diyorum sana, bunlar ortalığı karıştırıyor. Siz yapıyorsunuz.
Yo şu an siye sallayayım.
Kim?
Diyor onun siye hiçbir şey demedi kız. Diye hiç üzülmesin ben de estetik yaptırıyorum şey yaptırıyorum falan filan dedi. Dedi yerim onu öpücük attı siye.
Hı. Siz nasıl insan? Bunlar ortalığı karıştırıyor zaten. Kerat Kuzey diye var ne şale? Ha? Mere Ece, o ne de o adamın ismi? Eski kocası.
Mehmet.
Ha, Xırri Mehmet orta kuzey vakum şale. Xırri Mehmet bira orta kuzey vakum az. Bunlar ortalığı karıştıran bunlar.
Bunlar karıştı.
Xırri Mere Xırri Ece ez winip tekim orta kuzey diye var. Siz ortalığı karıştırıyorsunuz işte. Kız bir şey demiyor burada. Kız ne demiş bana ortalığı karıştırıyorsunuz? Kızın yani kalkıp onunla alakalı kötü kötü şeyler şey yapıyorsun.
Ama o yazı diye Ece'nin anasına küfür ediler. Diana'ya küfür ediler seni.
<laughs> Ya siz nasıl insanlarsınız?
Bir melek melemete laf atıyor.